Bir tek seni sevdim. Bir tek seni sevdim, başka sevemem. Senle doğdum, senle öleceğim ben. Dünyayı verseler telini vermem. Senle doğdum, senle öleceğim ben. Mahrum etmem seni asla sevgimden. Anlarım derdini sen söylemeden. Veririm canımı esirgemeden. Senle doğdum, senle öleceğim ben. Gönlüm sana ait, sensin çalanı. Çevirdin dünyamda bütün alanı. Sevenin sevene olmaz yalanı. Senle doğdum, senle öleceğim ben. Mutlu ediyorsun sevdiğim beni. Fırsat eldeyken sürelim demi. Çocukluk aşkımsın, üzemem seni. Senle doğdum, senle öleceğim ben. Evimin direği, gönlümün köşkü. Ozan Elifçe'ye yaşattın meşki. Üç evlat vererek bal ettin aşkı. Senle doğdum, senle öleceğim ben. Senle doğdum, senle öleceğim ben.